ForceGaming Y O'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle e, yeni bir komut tanıtımı karşısındayım. Size tanıtacağım. E, zaten görmüş olduğunuz gibi John Cena komutu ile karşınızdayım. Şu an e, bir site var işte. Bu siteden indiriyorsunuz. Texture pack'i de yanında veriyor zaten. Sitenin de, e, siteyi de gösteririm size. Bu arkadaş aslında John Cena gözükmüyor. Ee, gözükmemesinin sebebi texture pack'in olmaması. Şimdi texture pack'i hemen yapalım şuradan. Paketleri John Cena. İşte böyle gelecek size de indirdiğiniz zaman. Ee, gördüğünüz gibi John Cena arkadaşımız. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Nasıl yapacağımızı hemen siteye gidip gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siteye geldik. Site böyle bir site. Ee, ben alttan sitenin linkini vereceğim size. Ee, şuradan copy the command butonundan şöyle tıklayarak e, kopyalıyorsunuz komutu. Buna tıklayarak da indirebilirsiniz e, texture pack'i. Böyle uzun bir komutu var arkadaşlar. Ee, dediğim gibi sitenin linkini size açıklama kısmından e, atacağım. Hemen tekrar oyuna geçelim. Geldik arkadaşlar. Şimdi hemen e, komut bloğumu alıyorum. Yanında kızıltaş bloğu da gerekiyor. Bunu böyle koyduk. Hiçbir şey ellemeden burada arkadaşlar. Bunlarla işimiz yok. Direkt C T R L V yapıp kopyaladık. Yapıştırdık. Çok özür diliyorum. Tamam deyip burada tamamdır. Şimdi istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ee, kızıltaş bloğunu ben buraya koydum. Evet. Böyle. Ee, şimdi her şey tamam. John Cena'yı nasıl getireceğiz derseniz Remove John Cena diyor. Ee, buna tıklarsanız John Cena işini, işte bunu yaratamazsınız, bu arkadaşı yaratamazsınız. Evet, şu an sesi gelmiştir büyük ihtimal size. Sesi büyük ihtimal çok açık. Ee, ben buradan nerede? Müzik ve sesler. Ana sesi biraz düşürelim. Ee, hemen e, nasıl yaratacağımızı göstereyim. Bunları böyle koyalım. Ee, bir elmas kılıç, kalkan, nether yıldızı, altın elma ve çiğ inek eti altmış dört tane.
John Cena'yı getirmenizi sağlayacak. Ee, nasıl getireceğiz? Q'ya basarak bunların hepsini sırayla atıyoruz. Sıralaması gerçi pek önemli değil. Böyle attığımızda John Cena geldi. Ee, John Cena bize nasıl saldıracak? John Cena ile kapışabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Game mode ee, sıfır. Ee, işte yaratıcı, yaratıcı moddan çıktım. Şimdi hemen John Cena ile kapışacağım. Evet, ses yine geliyor. Bunu bir açalım. Müzik ve sesler. Bunu bir açalım arkadaşlar. Bir kapışalım bununla. A- abi ses aşırı çok geliyor. Ben ses kapatayım buradan. Abi şu an ölüyorum. Abi John Cena ne yaptın bana John Cena? Abi yerin altında kaldım. Evet. <laughs> Yani John Cena bun- bunu o da beklemiyordu. Yerin altına attı bizi. Ringten aşağı attı yani. Kolay bir şey değil bu. John Cena gibi güçlü bir herif başarabilir. Ee, yani şunu da şöyle koyduk mu? Tamam. John Cena ile tekrar kapışmaya gidiyorum. John Cena gel hele gel. Abi, abi harbiden aşırı güçlü bir herif. Buna böyle kapışabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve, ve evet öldüm. ForceGaming H D sihirle öldü. Öldüm arkadaşlar. Tekrar ringe girip bir kapışma daha atıp, e, video kapatacağım. Lan gel buraya gel. Abi vuramıyorum adamı zaten. Adamın büyük ihtimalle canı gitmiyor. Abi yine attı. Yine attı benim ringten dışarıya. Ee, zaten video bitti. Ee, video gelmemesinin sebebi arkadaşlar, zaten uzun bir süre, e, çekmedik video. Nedeni ise T O G vardı. T O G'da ara verdik. Ee, inşallah bundan sonra sürekli gelmeye başlayacak videolar. Ee, eğer bunu da sorarsanız, bunu da sorarsanız bu ne diye. Bu da bir dahaki gelecek komut bloğu ile alakalı bir pist hazırladım. Bu pistte işte neymiş? Oğuz Baba'nın yeri, aynen. Ee, ismim Oğuz zaten biliyorsunuzdur. Burada böyle bir pist hazırladım. Pistte işte yarış yapacağız falan. Güzel olacak. Ee, Remove John Cena dersek ne oluyor? Hop kaldırıyor. Ama John Cena gitmiyor. John Cena'nın nasıl gideceğini öğrenmek istiyorsanız böyle gidiyor John Cena.
Oba. Abi. İşte John Cena böyle gidiyor arkadaşlar. Ee, eğer siz de John Cena modunu kullanmak istiyorsanız aşağıdan e, koyacağım açıklamadan bakabilirsiniz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi.